Merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Ben bir yandan araba kullanıyorum. Ehliyetim var mı yok mu konusunda tartışmalar oldu azıcık. Ama kimse ciddiye almadı. Ee, araba kullanırken podcast yapıyorum ki kanıt olsun abi, bak. Bak kullanıyorum yani. Gerçekten. Kullanıyorum. Ee, söylemeyin. Polis var ileride ama neyse ki falan filan. Önemli değil, gerisi hiç önemli değil. Orası, orası kadar önemli olan. Evet. Köpek geçiyor. Köpeği ezmeyeceğim. Ezmedim. Aferin lan. Aferin sana. Sağ ol abi ya. <laughs> Pekala. Şimdi e, şeye devam ediyoruz. Şey bölümü vardı ya. Aramızdan bir tanesi delirmişti Olimpos'ta. O onu diyor. Evet, o onunla ilgili. Ne? Kaçan balık bölümü abi. Kaçan balık bölümü. Az önce dinledim. Ee, dedim ki orada bırakmayalım. Ne yapıyoruz bu durumda? Aramızdan biri delirdiği zaman ne yapıyoruz meselesine. Biraz daha tüyo verelim. Neler yapılabilir? Neler yapılmalı ya da. Bilmiyorum artık nasıl değerlendireceğiz. Henüz değerlendirmedim. Bir saniye kavşaktan çıkayım ondan sonra dur. En azından kavşaktan çıkalım abi. Tabii. Evet. Sağ şerit. Çok basma çocuğum. Çok basma. Ustalaştı bile o. Bıraksan o. Halleder o. Tamam. Neyse ben şöyle bir şey yaptım o ortamda. Onu söyleyeyim mesela. Olimpos'ta ne oldu? Sabah kalktım. Her zaman yaptığım şeyi yaptım aslında istersen. Gittim kahve makinesine kahve şey yapıyordum. Bu sırada o arkadaş kahve makinesi civarında, yakınlarındaydı ve benle konuşuyor gibi görünüyordu. Yüzüme bakıyordu ama benle konuşmuyordu yani gayet. Orada ben kahvesini koyan herhangi bir insandım. Hım öyle mi falan diyerek bayağı ciddi dinledim onu. Çok ciddi dinledim yani. Bu sırada bana kahve makinesinin ne kadar gereksiz olduğunu anlatıyordu. Ben orada bir müşteriyim bu arada, bir oteldeyiz. Ve ben e, söyledim diyor otel sahibine diyor bunu kaldırın diye diyor. Hiçbir işe yaramıyor falan diyor. Ben kahve alıyorum o sırada. Hım öyle mi falan diyorum böyle. İzliyorum onu. Gördüğü şeye bir inkar gibi bir şey tanımlanıyor sanki. Hayal meyal. Ama net değil. Ondan sonra biraz da oturdum orada. Coca-Cola'nın ne kadar e, yararlı olduğunu söyledi. Çok yararlıymış Coca-Cola. E, bizim gibilerin e, şeyiymiş, e, iksiriymiş. Ölümsüzlük iksiri. Evet. Öyle. Öyle dedi. Ben de şöyle bir şey çıktı orada. E, ulan bu atmosferdeki telkinleri duyuyor bu herif. Yazık. Yazık değil. E, yazık kısmını sonradan birisi ekledi hocam. O ben değildim. Demiyorum tam olarak ama bir yandan da değildim yani. Peki.
Sonra e, insanların, insan denen şeyin, kendisi vampirdi, öyle olduğunu söylüyordu. E, insan denen şeyin aslında bok yemeyi çok sevdiğini söyledi. Hatta taklidini yaptı. Böyle böyle yemeği seviyorlar. Bok yemeyi çok seviyorlar falan. Uzun uzun e, gö- göstere göstere anlattı falan. Ve e, sarma sigaranın yararlarından bahsetti biraz. <laughs> Bu arada ben oturdum barda kahvemi içiyorum yani. Bu o arada etrafımızda e, konuşuyor. Ben dinliyorum abi, nerelere gidiyor o akıl, nereden nereye dolanıyor filan. Ve müthiş bir e, cömertlikte hissediyordu kendini. Herkese hediye veresi vardı. E, durmadan ne istiyorsun, sen ne istiyorsun? Sana şunu da hediye ediyorum. Cevabı beklemiyor bu arada. Ne istiyorsun diyor. Beklemiyor. İlginç. Hemen arkasından böyle basıyor şeyi. Sana şöyle şunu vereceğim, bunu vereceğim. İşte e, hediye olarak sana işte yılbaşına, e, Christmas'a yedi dilek hakkı falan böyle dayıyor, anladın mı? Böyle sa- saçası var yani. Böyle yap şeyler de yapabildiğini ve sunabildiğini falan e, söylüyor. Aa diyorum ben de, bu adam benim atmosferimdeki e, şeyleri de duyuyor. <laughs> İlginç, evet. Yani benim kişisel atmosferimdeki. Ben de bunu çevremde çok duydum. E, evet. Böyle. Neyse ondan sonra e, bir başkası kalktı falan. Sigara falan aram- aranıyordu. Ben de bak onda sigara vardır diye yönlendirdim. O gitti ona sardı. Bu sefer ona bakıp onunla konuşur gibi yapıp kendi kendine konuşuyordu. Evet. Bir süre sonra e, ben değil bir başkaları polis çağırdı, otelin sahibi. Zaten ben bunu daha önce kovmuştum dedi ama geri gelmiş. Polis aldı götürdü. Hala giderken e, şey, çeşitli şey sözleri veriyordu. İtip kalkmadılar hiç. Gayet uslu uslu gitti arkalarından. Gerilim olmadı yani. Onun hakkında daha sonra haber aldım. İyi olmuş, iyileşmiş yani. Yani tekrar o ortama gelip bıraktığı eşyaları falan almış otele. Gelmiş. Sıkıntı yok. Yaşıyor. Neyse, bunu niye merak ediyorsanız, değil mi? Niye merak ediyorsun hocam böyle bir şey yani? Çok tuhaf. Yani açtık yine dinliyorum deliği. Niye merak ettim abi ben bunu? Ne bileyim. Bir tuhaf ya. Bir tuhaf abi işte. Çünkü şundan, şundan dolayı geldim. Çünkü bundan dolayı geldim. Hayır hayır. Şu çünküden geldim. Öbür çünkülerle savaşıyor çünküler böyle bir araya böyle geliyorlar. Asıl çünkü benim falan diye böyle şey yapıyorlar falan. Ben birazcık o sırada böyle gözlerimi kısıyorum. Şaşı yapıyorum ona bakarken falan. Şöyle kafayı geri çekiyorum, ileri çekiyorum. Er geç e, çük mü kelimesine benziyor. <laughs> Gülmeye başlıyorum, geçiyor ondan sonra. Aa diyorum. Yani böyle bir neyse güzel bir akşamdayım. Gün batımında araba sürüyorum oğlum. Gün batımında araba sürmek. Ya. Evet. Sol tarafımda deniz var. Sağ tarafımda tuz havuzları ve içinde flamingolar var abi. Flamingo. Evet. Hava hafiften karanlık olduğu için gözümle seçmedim ama geçen gün gayet bir sürü gördüm yani. Yine geçiyordum bu yoldan. Arada geçerim de öyle. Standarttır yani benim için haftada üç beş kez flamingo görmezsem hayat bir tuhaf oluyor. Ama biraz potholes falan gördüğünüz gibi. Löngür dedik. <laughs> Neyse bakayım kaç dakika oldu. Ondan sonra da bir ara verdikten sonra başka bir konuyla büyük ihtimalle devam ederim. Yok eğer sizin karşınıza burada podcast bitmiş bir şekilde gelmişse emin olun ki bir şeyleri kesip sizden gizlemişizdir. Geçen gün arkadaşa podcast'i dinlettim. Böyle başında dinlemeye başladı. Böyle bir tuhaf baktı bana. İyi misin filan dedi. Ben de dedim ki oğlum rol bu, farkında mısın? Ben böyle miyim? Senin yanında da zaman geçiriyorum, ben nasılyım? Böyle bir baktı, böyle bir daha baktı. Ekrana baktı, bana baktı, suratıma baktı. Başladı gülmeye. Ondan sonra dur bir daha dinleyeceğim dedi. Bir daha dinledi bunları. İki bölüm üst üste. Ve dedi ki çok güzel podcast olmuş hocam. Evet. Bu gözle görünce bir rahatladım yani. <laughs> Rahatlayın ya. Rahatlayın. Yok bir sıkıntı yok. Hepsi şov. Ve burada bölümümüzü sonlandırıyoruz. Nitekim kahve falan istiyor canım. Ben gidip kahve bulacağım. Sizleri öpücüklüyorum. Ee, beğenin, abone olun ya da olmayın. Bence olun ama yani e, olun bence. Ee, beğenmediyseniz gerisi yok abi. Gerisi zaten niye konuşuyoruz ki yani. <laughs> Beğenmediysen de beğenme abi. O zaman beğenmeme butonuna bas. Bana ne? Bana, senin butonların istediğine basabilirsin. Yani benim söylememe bile gerek yok buna. Onlar senin butonların. Herkes kendi butonunu dürtükler. Sevgiler. İyi geceler.